Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde tuvalet kağıtları var. Altılı satış fiyatı iki katlı oluyor, 98 lira 90 kuruş. İlk hasat diyorlar, bu da 1 kilogram Tarım Kredi'nin bir ürünü 142 lira 90 kuruş. Destan toz şeker var 5 kilogram. Satış fiyatı Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde 144 lira 50 kuruş. Yağlı 1 litre süt Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde ise satış fiyatı 25 TL. Şöyle devam ediyoruz. Gene 1 litre Tarım Kredi'nin doğal tam yağlı sütü ise 27 TL değerli takipçileri. Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde TMO ayçiçek yağı diyorlar 5 litre. Bu hafta satış fiyatı 185 TL. Şöyle devam ediyoruz. Cevizleri var Tarım Kredi'nin değerli takipçilerim. Bunların satış fiyatları ise 1 kilogramı 139 TL. Altın Filiz çayı var Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde 3 kilogram oluyor. Satış fiyatları 349 TL. Şöyle devam ediyoruz. Tarım Kredi Kooperatif marketleri de şöyle gördüğünüz gibi 2,5 litre Sarıyer gazoz, Sarıyer portakal suyu ve şu tarafta da değerli takipçilerim hemen geçiyorum. 2,5 litre oluyor. Bu da Sarıyer kola diye geçiyor. Satış fiyatları hepsinin 29 lira 90 kuruş. Tarım Kredi'nin Anadolu buğday unu var. 5 kilogram oluyor. Bunların satış fiyatları bu hafta 79 TL oluyor. Devam ediyoruz. 100 gram pötibör püsküvi. Bu da Tarım Kredi'nin. Bunun ise satış fiyatı 9 lira 90 kuruş.